Bak önce göğüs hizanda, sonra e, kasık hizanda, sonra diz hizanda yakalamaya çalışırsın, yakalayamazsın, tamam mı? Evet. üç, iki, bir.
Pişman mıyımdır peki?
He? Anlamadım.
Biliyorum.
Damla düşer ağır çekimde, göğüs hizasında tutamaz. Kasık hizasında tam tutacakken tutamaz. Daha aşağı düşer su. Ne oldu?
Şapkam düştü. Islandı hep.
Ve düşer su, bir damla suyu kalmamıştır.
Düşer Su, güzel isim.
Ha, bir damla suyu kalmamıştır. Düşer su, atına döner.
Düşer Su kim?
Sen
O Ferhat değil miydi ben?
güzel isim dedin düşer suya.
Ama tamam da hemen değiştiriyorum demedim ki.
Arkadaşım hadi döner atına ve ona şöyle söyler.
Ha.
Mataram var ya.
Mataram sarı.
Mataram var ya.
Mataram... Ha nereye gidecek bu laf? Mataram var ya.
Evet. Onun mantarı var ya.
Abi çölde niye atla konuşuyorum ben yani?
Kiminle konuşacaksın lan çölde?
Kimseyle konuşmuyor. Tıpış tıpış gideceğim, nereye gidiyorsun?
Ya salak salak konuşma, hadi konuş şu atınla. At değil o, boynu bükük onun ismi. Evet. Ağlamaklı. Ma Ay.
Mataram var ya. Ay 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 ay. Ben mi söylüyorum onu?
Hayır, ben atım.
Biliyorum.
Ay ben dedim. Evet.
Tamam. Mataram var ya.
Çeneyi titret.
Çeneyi titret biraz.
Sen çeneyi titret.
Ben çeneyi titret.
Evet.
Mataram var ya.
Ay.
Mantarı düştü.
Mantarı var ya.
Mantarı var ya.
Ay.
İşte yok.
Ulan ikisi de kupkuru diyeceksin, evet.
Mantarı var ya.
Ay.
İkisi de kupuru. Suyumuz yok. Öleceğiz.
Dizlerinin üstüne çöker. Ve gece olur yap, gece ışığı. Gece ışığı yap. Hava sen değil, sen değil.
He? Ha.
Hava buz gibi olur, esmeye başlar. Seyirci estir havayı. Titremeye başlar. Isınmak için atın altına yatar.
Ha böyle bir sonu mu var bu karakterin?
Arkadaşım, at sıcak. O hayvan hepimizden dört derece daha fazla. Yat alta.
Sallanıyor musun lan sen?
Evet arkadaşım. Seyirci uyuma. Arkadaşım yüzün tam atın altında kalır, diğer tarafın dışarıda kalır. Arizona Konya arası bir şey çal. Geri zekalı. Kendi kendine klasik müzik çalıyor orada. Evet arkadaşım uyursun, uyu. Ve mışıl mışıl uyumaktadır. Gönder konuğumuzu.
Murat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arizona'da Adanalısın herhalde, şalvar. Evet. Sen de sen de abi e, nişanlını kaçırmış haydutlar. Onun peşindesin.
Tamam.
Sen nişanlısı mısın onun? Sana demiyorum lan. Ben şey Murat'ı diyorum. Siz birbirinizi tanımıyorsunuz. Gece olmuş Arizona çöllerinde sen nişanlını arıyorsun. O kızını arıyor, tamam mı?
Tamam.
Sen zifiri karanlık, ortalıkta hiçbir şey görünmüyor. Yürürken yürürken bunun ayağına takılıp üstüne düşüyorsun. O senin üstüne düşünce sen bir anda ayağa kalkıyorsun, atın karnına çarpıyorsun ağzını.
İnşallah karnıdır.
Üç...
Tadımız kaçmasın. Zaten mantar kuru.
Pislik yapma gerizekalı.
Ben pislik yapmadım. Hikayeyi yazan...
<laughs> Arkadaşım, atın karnı dedim ben. At bu arada dişi mi erkek mi nereden biliyorsun? Bak beni de pisleştirme.
İki saattir burada yatıyorum ben. Attan daha iyi vakıfım konuya. Benim burada yatmamdan da son derece mutlu galiba.
Arkadaşım sen sırt üstü atın altında yatıyorsun. Murat geliyor. Çarpıyor. Sana üstüne düşüyor senin. Senin üstüne düşünce sen kalkıp kalkıp en az dört kere ağzını atın karnına vuruyorsun, tamam mı? Bir türlü uyanamıyorsun. Ondan sonra da bunu rüya zannediyorsun. Sonra birbirinizden korkuyorsunuz. Sen bir tarafa kaçıyorsun, sen bir tarafa. Sonra yavaş yavaş birbirinizle konuşarak ama zifiri karanlık, ikiniz de birbirinizi görmüyorsunuz. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Devam. Murat gel. Zifiri karanlık. Görmüyordu. Seyirci rüzgar sesi yap. Hava buz gibi. Takılır ve üstüne düşer. Kestik.
Artık atı dert etmiyorum. Te! At ne?
Kestik. Kalk kalk Murat kalk.
İş, İnşallah.
Murat kalk, bir dakika kalk. Hayır. O düşerken burada kadının birinin üstüne düşüyor gibi oldu, bağırdı. Şey evet. Ee,
Ha ben hala umrunda değilim.
arkadaşım hiç, sen bir kere yanlama yatıyorsun. Senin üstüne...
İyi ki öyle yatmışım.
Niye? Arkadaşım sen sırt üstü yatıyorsun ve tam ağzın atın karnında. Bunu istiyorum öncelikle. Muratçım sen biraz geriden düş. Sen senin kafan tam onun göğsüne gelsin ki o kalktığında böyle atın ağzına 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 atın karnına karnına vursun, tamam?
Bir, sadece bir şey merak ediyorum.
Tamam hocam.
Evet.
E, sadece Instagram için yoksa bir D V D kapağı mıyım ben? Hani hangi rafta ne arayacağım onu bileyim.
Arkadaşım! Seyirci gülmeyin.
Gülmeyin, Mevlüt'teyiz ya. Gülmeyin.
Evet. Üç, iki, bir. Hadi ver müziği. Seyirci rüzgarı unutma. Üşümektedir. Donmuştur. Ama nişanlısını aramaktan vazgeçmez. Ah, Takılır, üstüne düşer.
Kestik. Ne oldu lan?
Canım kızım benim.
Arkadaş. Kız olduğunu nereden biliyorsun?
Kız kız. Bir tane o.
Kestik.
Abi
Arkadaşlar.
ben kestik deyince kalkmam gerekiyor mu yoksa ben...
Yok estağfurullah. Sen
Hoşuna gittiyse oradan yatabilirsin.
<laughs> Yok artık.
Tamam, kalkalım.
Hayır.
Arkadaşlar bir şey rica ediyorum. Bakın bu filmle Oscar almayı düşünüyorum.
Canım. Alırsınız. Tamamını alırsınız hem de. elli dörtten beri ne kadar Oscar varsa.
<laughs> Arkadaşım!
Canım.
Seyirci sus!
Seyircilere fırça atan ilk edepsiz.
Evet arkadaşım. Muratçım sen çok güzel düşüyorsun.
Evet, evet.
Harika düşüyorsun. Ama düşerken e, sen gayri ihtiyari gece hiçbir şey görmediğin için dirseklerin üstüne düş ki onun karnına bas ki göğüs kafesinden çıtırtı duyalım biz.
Yine götür. Şimdi gerçek olmaya başladı. <laughs> Acaba diyorum hocam, bir şey arıyordur da kazmak için elinde böyle kazma falan, o da böyle kafama girsin mi? Seyirci sever öyle heyecanı.